Ve depremzedelerin barınma sorununa çözüm için şimdi yeni bir kampanya başlatıldı. Adı Evim Yuvan Olsun kampanyası. Evlerini depremzedelere açmak isteyenler internet üzerinden başvuru yapabilecekler.
İçişleri Bakanlığı düğmeye bastı, depremzedeler için yeni kampanya başlatıldı. Evim Yuvan Olsun uygulaması hayata geçirildi. Boşta ya da kullanmadığı evi olan hayırseverler evlerini bedelsiz olarak ya da indirimli kira bedelleriyle ihtiyaç sahibi depremzedelerin kullanımına açabilecek. Evi olmayanlar da sistem üzerinden bağış yaparak barınma desteği verebilecek.
Evim Yuvan Olsun kampanyasında özel bir sözleşme imzalanacak. Başvurular da ev sahipleri tarafından yapılacak ve evlerini en az 3 ay boyunca açma sözü verecekler. Başvurular da evin bulunduğu ilçe kaymakamlığı tarafından yerinde incelenecek.
Ev sahipleriyle kaymakamlık arasında ödünç sözleşmesi yapılacak. Yine kaymakamlık tarafından belirlenen depremzede aile eve yerleştirilecek.
Evini bir yıllığına kiralamak isteyen ev sahipleri de başvuru yapabilecek. Buradaki tek şart kira bedelinin piyasa şartlarına göre belirgin bir şekilde aşağıda olması.
Bu evler için belirlenen kira bedeli de AFAD bağışlarından karşılanacak. Kampanya kapsamında depremzedelerin yerleştiği evlerin faturaları da kaymakamlık tarafından ödenecek. Sisteme katılmak isteyen ev sahipleri başvurularını evimyuvanolsun.org üzerinden yapabilecek.